TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, Xperia E beş var elimde.
Evet.
Daha yeni X'i, X A'yı incelemiştik. Bir de E beş çıktı şimdi.
Evet bu evet bu onlar e, yeni seride X serisinde mesela şey de vardı. Snapdragon sekiz yüz yirmili bile performans modeli vardı.
Hı.
Bunlar bu ekonomik seri aslına bakarsan. Onlar biraz daha orta seviye ve üst seriyken bunlar giriş seviyesi gibi kalıyor.
Zaten hani biraz şöyle eline aldığın anda ekonomik olduğunu hissediyorsun. Bir plastik yapısı var.
Ya plastik bir kasa tabii tabii e, belli ediyor kendini ama yine şey çizgisinde, Xperia çizgisinde hani baş hatlı, yani bunu Sony olduğunu herkes anlar.
Hı. Yani genel tasarım hatları o, aynen.
Hani o alıştırdıkları tasarım devam ediyor.
Evet.
Şimdi bir furya var. M T altmış yedi otuz beş MediaTek'in işlemcisi. Bu aralar bir sürü telefonda karşımıza çıkmaya başladı.
Hı hı.
Ucuz telefonlar, ekonomik telefonlarda bunlar var ve e, çok fazla model çıkıyor son zamanlarda. Bunda da aynı işlemci var.
Hı hı.
E, şöyle hemen o özelliklerine gireceğim. Aradan çıkaralım. E, M T altmış yedi otuz beş onu söyledim. dört çekirdekli bir nokta üç gigahertz'lik bir işlemci bu. Cortex A elli üç. E, Mali T yedi yüz yirmi M P iki G P U'su var. beş inç görüyorsun. E, I P S panelle yedi yüz yirmi p çözünürlüğü.
Hı hı.
E, on altı gigabayt bunun depolaması ama bak şimdi ilginç taraf şu. RAM miktarı bir buçuk gigabayt.
Hı.
Şimdi bir sürü telefonda, e, ucuz telefonda bile artık hani ortayı geçtik, ortanın altında bile ikiyi görüyoruz.
İkiyi görüyoruz, evet.
Bir buçuk niye bir buçuk? Hani bir anlam veremedim açıkçası.
Herhalde üsttekilerle falan ayrıştırmak için mi?
RAM'le ayrıştıramazsın ya. Yani o o kadar hani direkt böyle kendini F P S gibi değil ki.
Ama RAM'li de kar da edemezsin Murat.
Hani
Yani ikiden bir buçuğa inince kar mı edeceksin? Yani niye yapıyorsun ki o zaman bunu?
ya zaten bu telefon öyle çok ucuz bir telefon da değil. Onu da en son konuşacağız.
Hı.
Yani bu benim, yani bilmiyorum, bana şey oldu. Biraz ters geldi böyle olması. Çünkü rakiplerinde de, kendi rakiplerinde, daha ucuz rakiplerinde bile artık iki var.
Hı hı.
Ee, on üç megapiksel kamerası var. Ee, ana kamerası beş megapikselde sana bakan öz çekim kamerası. bin seksen p video çekiyor tahmin edeceğin üzere. Ee, bunun radyosu var. Sony radyoyu kapatmıyor. Kullanabilirsin.
Hı hı. Zaten artık istesen de istemesen de parasını ödüyorsun.
Vergisini ödüyorsun ve radyosuna bir, bir gıdım daha fazla ödüyor. O yüzden herhalde bundan sonraki dönemde radyolar açık gelir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü çoğunun içinde var.
Muhtemelen. Doğru.
Açmıyorlardı. Ee, N F C koymuş Sony bu arkasında.
Hı hı.
Ee, daha biliyorsun şurada olan modelini de görmüştük. Yok, bu arkasında.
Bu bildiğimiz yerde, her zamanki yerinde.
Evet. Ee, sekiz nokta iki milimetre ve yüz kırk yedi gram.
Hı hı.
Şimdi bunun kafa karıştıran hani internette şöyle bir piliyle ilgili bir sıkıntım oldu. Her yerde iki bin yedi yüz miliamper diye geçiyor. Sony'nin kendi sitesinde, hatta işte yazılımla baktığında da iki bin üç yüz miliamper olduğunu görüyorsun. Benim test sonuçlarımda hakikaten o civarda bir pilin vermesi gereken performansı verdi. iki bin üç yüz miliamper bunun pili.
Hı hı.
Şimdi ekranı mesela bunun benim daha aynı chipsetli telefonlarla kıyasladığımda önemli artılarından bir tanesi ekran parlaklığıydı.
Tamam.
Ee, beş yüz otuz beş lüks civarında e, ekran parlaklığı elde ettim.
Hı hı.
Bu tabii tabii ekranı bunun
Renkleri falan da güzel Murat. Şöyle baktığın zaman ekran kaliteli yani.
her şeyle ekran bunun iyi, iyi özelliklerinden bir tanesi. Ha, ekrandan şu sanal tuşlar çalıyor yine ve altında da boşluk kalıyor.
Hı hı. Bayağı bir büyük bir boşluk var, evet.
Evet, o, o da artık Xperia'ların e, kaderi oldu.
Hı hı.
E, kenarları X A kadar ince değil. X A'da biliyorsun o konuyu çok güzel çözmüşlerdi. Şurada hani göremiyorsun belki ama şu an e, bildirim ledi var.
Hı hı.
E, evet, oradan gözüküyor ama bir sorun yok.
Şeyin altında diyorsun, plastiğin altında. Hı hı.
Yazılım tarafında yine Sony'nin güzel bütün yazılımları içinde var. E, yani gidip başka yazılım aramıyorsun çoğu şey için, ses, e, müzik dinlemek vesaire için. E, çok da doldurmamışlar içine. O da güzel. Bunun yanında
Herhalde artık en son Android'le geliyordur.
altı ile geliyor, doğru.
Hı hı.
Kamera performansı e, şöyle, bu mesela bin liralık bir telefon. bin lira seviyesindeki telefonlar bugüne kadar incelediklerimiz orta seviye segment e, telefonlarda. Onlarda da hep öyle diyorduk, hatırlarsın. Ya işte orta seviye telefon nasıl çekiyorsa hani bir fark yok diyorduk.
Hı hı.
Bu telefon orta seviyenin biraz altında kalıyor kıyasladığımız zaman.
He.
Bunun donanımı şeye çok yakın. E, hatta hemen hemen aynılar. Bu daha önce inceledik ya geçen hafta L G'nin X-Power'ı.
Hı.
O hemen hemen aynı donanım. E, şeyleri de aynı. Fotoğraf e, özellikleri ve kalitesi de birbirine yakın ama kıyasladığım zaman L G'nin telefonu bir, birazcık daha e, iyi çekiyor ya da şöyle diyelim iyi işliyor.
Onun fiyatı tam belli değildi ama eğer bu bin lira civarıysa biraz ona göre yüksekte kalıyor.
Yok, o sekiz yüz lira civarı olacak. Evet, onda bana söylenen fiyat yani maksimum fiyat sekiz yüz lira olacak şeklindeydi ki o da hakikaten daha, yani o aslında bunların fiyatları o civar olması lazım.
Hı hı. Doğru.
Ee, bunun o yüzden şimdi şeyde e, eksi A ile kıyasladığım zaman ki onun da fiyatının bin üç yüz olduğunu düşünürsen aradaki fiyat farkına hani değer mi sorusu sorulabilir. E, şeyde değer, fotoğrafta değer X A bariz daha iyi çekiyor bundan.
Hı.
E, ve performans olarak baktığın zaman da çok daha yüksek.
Genel olarak hı hı. Tasarım olarak da buna göre biraz daha iyi.
Evet, yani ha, üç yüz lira fark var verirsen.
Hı hı.
Ama değiyor çünkü yani bu bence biraz bin lira için zayıf kalıyor bütün özellikleriyle.
Tabii kendi içinde karşılaştırıyoruz. Hani o fiyatlara başka başka telefonlar da var. Hani onları katmadan birbiriyle karşılaştırdığımızı söyleyelim.
Başkaları da var canım tabii. Evet.
Çünkü hani o fiyata daha neler var diye yorumlar gelir, ben biliyorum.
Hı hı. Ya X A bundan gerçekten şey iyi. Ee, oradaki ayrım X A'ya geçtiğin zaman her yönüyle bir fark hissediyorsun.
Hı hı.
Ee, bazen de hani fiyat farkı çok oluyor ama fark olmuyor. Yok, burada konumlandırma bu sefer düzgün olmuş. Ee, bunun performansı günlük kullanım içinde hiçbir şey hissetmezsin. Hani bir yavaşlama, şu bu hissetmiyorsun. Ee, ama oyunlarda o en yüksek ayarlar açıldığı zaman bizim o asfaltlarda falan belli ki F P S'nin hani biraz daha iyi olsa dedirtiyor sana.
Hı hı. Yani ekranı yedi yüz yirmi olmasına rağmen
Eh, evet, yani sınırın biraz altında kalıyor bu.
hı hı.
Ee, O konuda da X A daha başarılıydı. E, bunun bunda bir ayar kısman gerekecek. Ha, şey değil, kaptırıp oynayabiliyorsun da. Hani tam sınırda geziniyor.
Anladım.
Biraz altında kalıyor. E, genel olarak bunun işte tasarı ne satacak? Bu tasarımı satacak mesela. Ama bak şeyi unutma. Sony hiçbir şekilde artık su, sıvı geç, e, suyla ilgili hiçbir şey söylemiyor.
Hı hı.
Su geçirmez falan. O ifadelerin hepsi kalktı.
Onu unutalım diyorsun.
Yani bunu suyla temas ettirmesen iyi olur artık. Çünkü bir şey olursa söyleyecek bir şeyin yok. Adamın sana öyle bir sözü yok.
Hı hı.
Bu X serisi için de geçerli. Ee, ama hani o yapı yine korunuyor baktığın zaman. Şeye falan.
Şu arka kapağın kenarları şey ama açılmıyor galiba, değil mi arkası?
Yok, bu böyle. Ee, şey çıkıntı yapmıyor. İşte e, kamerası falan çıkıntı yapmıyor.
Kamerası.
E, plastik olduğunu söylemiştik. Şurası yine o zamanlardan kalan alışkanlıkla şuradaki kapak yapısı yine eskisi gibi.
Evet. İşte o belki yanıltabilir. Sanki su geçirmeyecekmiş gibi görünüyor ama.
Evet. Hiç o şeye girmeyeceksin. Riske girmeyeceksin artık bu Sony'nin yeni serileriyle. Hoparlörü şurada.
Hı hı.
Yani arkada olunca hani tıkama riskin var ya, burada olunca tıkamıyorsun. E, sesi de e, şey için bu, bunu artık bunu müzik dinlemek için yap kullanmıyorsun zaten. Hani sen sesini duyuyorsun telefon çaldığında yetiyor.
E, tabii ki.
Tabii U S B iki, e, yine micro U S B iki.
Hı hı.
Bunun dışında fiziki olarak söyleyeceğim bir şey yok. Konuşma ve yani karşı tarafla görüşmede nasıl ses kalitesi? Bunun ses kalitesinden kimsenin şikayeti olmadı. E, hatta hani bu seviyede incelediğimiz telefonlar için de yani bu daha iyi dedirtiyor kendine.
Hı hı. Tamam.
E, ben de dinlerken e, gelen sesi, gelen aramayı hiç sıkıntısız dinleyebildim. Ki ben biraz da şey yapıyorum. Bunların konuşma testini dışarıda yapıyorum ki biraz rüzgar bir şey olsun, uğultu olsun.
Gürültülü ortamda.
Evet, yine öyle duyabilsinler. Bir sıkıntı olmadı. O konuda güzel. Ee, dediğim gibi şu an bunun fiyatı e, bin lira Türkiye'de satılıyor. Kutu içeriği de burada. Görüyorsun, kulaklığını falan kesmemişler.
Yani standart kutu içeriği.
Tabii renk farklı var ama siyahı da var sonuçta.
Hı hı.
Ee, onu alırsan tam set oluyor.
Beyaz telefonuna uy- uyduramamışlar ama diyorsun.
Evet, beyaz telefon. Ya bunun siyah ekran dışında hani, e, saymazsan siyah bir tarafı yok zaten. Bembeyaz bir telefon yapmışlar.
Doğru.
O da birazcık hani çabuk kirletiyor. Daha doğrusu kiri üstünde gösteriyor. Arada bir temizliyorsun.
Hı hı.
E, ama hani elimden kayma gibi sorunlar yaşamadım. Şeyler şurada gördüğün gibi bütün e, tuşlar ama bir deklanşör tuşu yok.
Doğru.
Onu buna koymamışlar.
Alıştığımız Sony'lerde genelde üst seviyelerde gördüğümüz tuş burada yok.
Evet, buna koymamışlar. Ya bir de şeyi şaşırtabilir. Şimdi bunu ben ilk gördüğümde Xperia X zannettim.
Hmm. Kutu üzerinde, evet.
Kutu üzerine kocaman X var. Bu Xperia'nın X'i.
Hı hı.
Yani ama işte birazcık şimdi X serisi de olunca insanın kafasını karıştırır.
Doğru.
Ya bunun da bir yerine E beş ön tarafına belki yazılabilir.
Şu kutunun ön tarafında, evet, altında yazıyor da.
Al, şurada yazıyor da burada kocaman X var. Böyle hem de bunun ta şeyde de e, A C falan değil tabii bunun e, ara şey, Wi-Fi'yi ama dual band çalıştı.
Hı hı.
O, onu kısmamışlar.
Şimdi fiyatına ne diyorsun Murat? Bin, bin lira dedin sen.
Valla bin lira. Şimdi bütün rakipleri bize bu aynı yonga setini ya da çok yakınını kullanan telefonlar sekiz yüze kadar fiyat e, gösteriyorlar. Hatta yedi yüzü olanlar da var. İşte altı yüz liraya da bu hat bu civarlarda işte indirim falan bulabiliyorsun. Hep geliyor haberleri. E, yani bunların maksimumu sekiz yüz T L gözüküyor şu anda.
Şu an için.
Evet. Bu, burada Sony biraz yine hepsinde olduğu gibi yukarıda kaldı. X, X serisinde de yukarıda kaldı ama şeyi e, anlayamıyorum artık. Bir ürün Türkiye'de her şey pahalı olduğu için pahalı de, şeye baktım, yurt dışına baktım, orada üç yüz dolar.
Hı hı.
Yani yurt dışındaki fiyatlardan çok farklı değil aslında. Yani Sony Türkiye'ye özel pahalı falan yapmıyor. Sony'nin global şeysi bu. Fiyat politikası. E, ne yapıyor mesela? H T C de öyle yapıyor. Benim telefonum süper diyor. Fiyatını düşürmüyor. Alan alıyor, almayan almıyor.
Hı hı.
E, burada da Sony'nin Sony bunu bütün ailesinde yapıyor. Hep rakiplerinden biraz daha pahalı. Bu da öyle. Yani şimdi işte rakiplerin dedim ya, e, bir tanesi L G'di diye. Mesela ona göre bunun parlaklığı, ekran parlaklığı çok daha fazla.
Doğru. Onda ama bir biraz azdı yani.
İki katı.
Hani incelemede de söylemiştik.
Evet, yani tam iki katı. Evet.
Ee, dışarıda hani çok parlak ortamda göremezsin demiştik. Bunda doğru iki katına beş yüzlü seviyelerin üstü.
E, e, genel olarak o yüzden ekran dışarıda seni daha çok memnun, memnun ediyor. Hele şimdi işte yaz, yaz aylarındayız. Parlaklık olsun istiyorsun.
Doğru.
E, ama hani genel olarak bu telefonların hepsinde aynı şeyi söyleyeceğim. Ekran şeyden, fotoğraftan çok fazla kısıyorlar. Öyle bir eğilim var.
Hı hı.
Hepsinde var, sırf bunda yok. Sırası geldikçe söyleriz. E, L G'de de öyleydi. Bunda da öyle. E, telefonun fotoğrafı şu an, fotoğraf kalitesi insanlara önem verdiği bir şey. Bu kadar kısmamak lazım bence. E, çünkü direkt olarak insanların e, başka ürünü aramasına sebep olabilecek kadar önemli bir şey fotoğraf özelliği.
Hı hı. Tabii.
E, gece performansları bu serilerde, rakibinde de bunda da e, zayıf.
Ya Murat bir de e, şeyde normal kullanımda falan dediğimiz gibi artık orada ayrışamıyorsun. Çünkü işlemciler falan yeterince hızlandı.
Hissedemiyorsun ki şey fark. Bir de aynı işlemciyi kullanan bir sürü telefon var.
E, aynı şekilde arayüzler vesaireler falan da gittikçe sadeleşti.
Ha, Sony'nin, evet, Sony'nin güzel tarafı.
Öyle takılmalar falan yok. İşte neyle fark yaratacaksın? Fotoğraf gibi şeylerle.
Evet. Bak arayüzünde de oturduğu, oturttuğu bir çizgi var, uygulamaları var.
Evet.
Hiçbirinde değiştirmiyor. E, ben de sonuçta Z üç kullanıyorum. E, güzel. Yani burada da mesela daha sonra inceleyeceğimiz başka ürünlerde de söyleyeceğiz. E, bu o konuda aradan sıyrılıyor ve güncelleme alıyor. Hani e, o daha şimdi biliyorsunuz yenisi gelecek Android'in.
Alıyor evet.
Bir, bir daha başlayacak şu maceralar. Şimdi yedi gelecek mi macerası?
Hı hı.
Bunlara gelecektir. Ben hani o, o konuda bir şüphem yok. E, evet, o konuda iyi.
Yani Sony son bir yıldır o konuda iyi.
Karnesi düzgün.
Evet.
E, valla alınır mı dersen fiyatını bence psikolojik sınır olan binin altında tutmaları lazım. E, çünkü bin dedin mi seçeneğin çok. Ve yani o seçenekler bundan daha iyi fotoğraf da çekiyor.
Tabii.
İşte Daha iyi oyun da oynatabilen se- seçenek var piyasada. E, bu, bu biraz tehlikeli sularda yüzüyor şu anda.
Yani rekabette zorlanacak durumda şu anda.
Evet. bin lira olması gereken, yani oraya yaklaşması gereken X A'ydı. E, bu, bu da onun altında birazcık kalmalıydı.
Doğru. Tabii.
E, böyle hem de bir de işte dediğim gibi şu bir buçuk gigabayt RAM meselesi. Kullan kullanma önemli değil. Sonuçta senden ucuz rakibinde varsa sende de olması lazım.
Doğru.
Sayı yani işte iki, bir, bir buçuktan büyüktür.
Ya dediğim gibi ya neden kâr edecek bir şey değil. Ee,
Bunların hepsini segmentasyon yapacağız diye yapıyorlar.
heh, onun için.
Onun başka bir şey açıklaması yok. En azından micro S D'si falan var. Hani onu kesmemişler. Eskiden biliyorsun e, o belleklerden de evet sekiz gigabaytla sekiz gigabayt dahili bellekle gelen telefon görüyorduk.
Doğru, bir M, M miydi? Aqua mıydı? Öyle bir şey yaşamıştık.
E şimdi on altı olmuş işte artık hepsi. Ee, evet iki bin üç yüz miliamper şöyle yedi saat film oynattı.
Ki on altı bile sınır.
E, dört saat oyun oynattı. beş saatte P C Max skoru aldı. Bu iki bin üç yüz miliamper için zaten bekleyeceğin rakamlar. Hani ne iyi ne kötü bu zaten.
Devam.
Ee, tabii bunlar yine söylüyorum iki yüz lükste yapılan testler. Ee, ve sen günlük kullanımına göre bu süre iki günde idare edebilirsin bir telefonla. O tamamen nasıl kullandığınla alakalı ama bu telefon belli ki gün içinde şarj isteyecek.
Tabii.
Hani günün sonunda en azından. E, oyun oyun oynuyorsan hatta ikinci bir şarj isteyecek.
Yani en azından şöyle diyebiliriz. Hani piliyle öne çıkma gibi bir durum zaten söz konusu değil.
Yok, bunda öyle bir şey yok. Mesela L G'nin dört bin yüz miliamper pilinde o, onda öyle var. Onun ekranı zayıf, pili kuvvetli. Bunun ekranı iyi, pili zayıf.
Hı hı.
Böyle böyle işte ihtiyacına göre seçeceksin.
Bir de arada fiyat farkları var.
Tabii fiyat farkı olacak. Ama bak bu piyasada. Hani diğeri daha yok ortalıkta.
Hı, doğru.
Ee, böyle Hamdi. Ee, E beş.
Sony Xperia E beş. Bunu da böylece incelemiş olduk.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.